Tarık! Bir sen eksiktin lan.
Sıkayım mı lan kafana ha?
Benimle geliyorsun, yürü. Yürü. Bin lan.
Buralarda bir yerde, buralarda bir yerde.
Kaçırmayın şunu.
Tarık. Tarık. Nerede? Ha?
Tamam canım, tamam, sakin.
Nerede?
Ezgi.
Nerede? Gel. Gel hadi gel.
Böyle daha iyi olmadı mı başkomiserim ha?
Allah belanı versin.
Şşş. İnsan damadıyla böyle konuşur mu hiç? Ne ayıp ha?
Seni öldüreceğim.
Onun daha vakti var. Başkomiser daha var.
Kamera kaydı lazım Ezgi. Hemen, hemen fırla hadi.
Hadi hadi. Arıyor. Arıyor Tarık bu.
Aç bakalım şunu.
Bana bu yanlışı yapmayacaktın küçük sevgilim. Ne dedim ben sana? Ha? Aileni düşün dedim, aileni. Demedim mi? Ne oldu şimdi?
Ruh hastasına bak ya.
Allah belanı versin senin. Hüsnü abi.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Siz beni alamazsınız. Ama ben sizin başkomiserinizi böyle alırım işte. Sakın peşimden gelmeyin. Şşş. Sakın peşimden gelmeyin. Cesedini bile bulamazsınız ha.
Baba.
Korkma Zeliş, korkma. Kızım korkma.
Baba. Benim için gelmişti. Benim için gelmişti.
Tamam kızım, tamam. Ver bana şunu.
Bulmaca çözme.